Kızım, baban gelsin diyor. Ne olup bittiğini anlatacak.
Celal abim birini öldürdü. Arda benim kollarımda öldü. Babam ne anlatacak? Abim de olsa bu haksızlık, bu olamaz.
Kızım etme. Suçlu olsa çıkarırlar mı? Ağlama böyle. Aklın ermiyor senin.
Anne, sen inanıyor musun?
Demek ki yapmadı Dilan'ım. Celal karıncayı incitir miydi ki? Sen bilmez misin Dilan'ım? Hadi. Hadi gel de zihnini temizle. Babandan işin aslını öğrenelim.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Sağ ol Adalı. Çok güzel bir geceydi.
Benim için de öyle. Umarım bir dahaki sefere Barış'la da tanışırsınız.
O gece Arda konuklardan biriyle münakaşa yapmış. Mesele büyümüş. Bizim haberimiz olmadı ama bir iki tanık varmış. Bir ara Arda yukarı çıkınca peşinden gidip odaya gizlenmiş. Gizlendiği odada da silahı bulmuş. Arda üst avluda yürürken odadan çıkıp arkasından ateş etmiş.
E buyurun. Her şey gül gibi meydanda. Benim kardeşim Celal'imiz masum.
Ben zaten Celal abinin adam vurduğuna inanmadım ki.
Azam, öldüren niye bu kadar beklemiş ki? Niye bunca zaman sonra çıkıp da ben yaptım diyecek?
Neden olacak? Vicdan diye bir şey var ki ölümden beter. Dayanamadı besbelli. Yani temsili misal. Hı.
Ölmüş bir kadın ressamı kıskandım.
Onu da nereden çıkardın?
Hissettim.
Hiç de değil. Neden kıskanayım? Kıskanırım tabii. Öyle hayrandın ki. Yaşıyor olsa o kadına aşık mı olacaktın?
Belki.
Zilan.
Yapma. <clears throat> Hazar, sence Adalı nasıl biri?
İyi bir dost. Sahici bir insan.
Bir daha o eve gitmeyelim Hazar.
Ya ben senin bu kadar kıskanç olduğunu bilmiyordum. Canım, güzelim. Ölmüş bir ressamı beğendim diye birden adamı siliverdin. Zilan. Sana bana biraz süre ver demiştim ya.
Hı hı.
Aile meselesi demiştim. Zaman istemiştim senden. Artık gerek kalmadı. Babamla sorunumu çözdüm.
Sahi mi? Doğru söyle. Bu kadar çabuk mu?
Hı hı.
Çok sevindim.